Hepinize merhaba. Bugün ilk kez düzenlenen Çin-Orta Asya Liderler Zirvesi'ni konuşacağız. Çin ile beş Orta Asya ülkesinin bir araya gelmesiyle kurulan ve kısaca C artı C beş platformu denilen bu yapı hangi kararları aldı? Bu kararlar Asya'nın bütünü açısından, Türk Cumhuriyetleri açısından ve tabii Türkiye açısından neler getirir, bunları konuşacağız ve toplamda da bu platformun küresel güç mücadelesi açısından önemine değineceğiz. Önce şöyle başlayalım. Gerçi ilk liderler zirvesi dedik ama bu C artı C beş platformu, yani Çin ve beş Orta Asya ülkesinin platformu daha önce Dışişleri Bakanları düzeyinde toplanmıştı. İlk kez iki bin yirmi yılında toplanmıştı. Ardından iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki ve bu yıl Nisan ayında da yine dördüncü kez Dışişleri Bakanları seviyesinde toplanmıştı. Ancak ilk kez Liderler Zirvesi yapıldı ve zirvenin adresi de Çin'in Xi'an kentiydi. Neden Xi'an? Xi'an tabii sembolik önemi var. Tarihsel e, İpek Yolu'nun da başladığı yer olarak e, tarihte bir yeri var ve Orta Asya'yla e, bu bakımdan da özel bir bağı var. E, bu nedenle bu kent seçilmişti ve Türkmenistan, Kazakistan, Özbekistan, Kırgızistan, Tacikistan liderleriyle Çin Devlet Başkanı Xi Jinping Xi'an'da buluştu. İki gün boyunca yapılan e, zirve sırasında da oldukça önemli kararlar alındı. Şimdi tabii kararların ne olduğunu birazdan detaylı söyleriz ama önce bir Xi'an Deklarasyonu imzalandığını belirtelim. Ardından işte Çin, Orta Asya Zirvesi sonuç listesi yayınlandığını hatırlatalım. Tam on dokuz işbirliği mekanizması kurulduğunu ve elli dört mutabakata varıldığını belirtelim. Şimdi bu yapının ana hedefi ne? Niye böyle bir yapı var? Niye Çin ve Orta Asya ülkeleri arasında böyle bir platform kuruldu? Önce bu konudaki görüşlerimizi ifade edelim. Burada ana hedefin bir takım işbirliği mekanizmaları kurarak ve bu işbirliği mekanizmaları aracılığıyla buradan hareketle Orta Asya'nın ve bölgenin güvenliğini kurmak olduğu anlaşılıyor. Birazdan ayrıntılı konuşacağız. Temel konu başlığının da aslında Orta Asya'nın güvenliği olduğu anlaşılıyor yapılan açıklamalardan. Niye öyle peki? Bunun anlamını daha iyi görebilmek için belki birkaç ay önce yapılan bir önemli geziye dikkatinizi çekmem gerekir. Orta Asya'ya bir süre önce Şubat ayında Amerikan Dışişleri Bakanı Antony Blinken bir ziyarette bulunmuştu.
Ve tabii Orta Asya konusunun çok önem kazandığı, gittikçe de Amerika açısından önem kazandığı şuradan da belli. Yine geçen hafta G yedi zirvesi vardı Hiroşima'da. O G yedi zirvesinin de konularından biri Orta Asya'ydı. Orta Asya'ya böyle bir önem veriyor. Peki niye Amerika Orta Asya'ya bu kadar önem veriyor? Yeni bir durum değil bu aslında. O Brzezinski'nin çok meşhur satranç tahtası, Büyük Satranç Tahtası kitabı da vardır biliyorsunuz. Öncesinde işte Mackinder vesaire çeşitli jeopolitikçi e, anlayışların e, Orta Asya'ya verdiği önemi biliyoruz. E, esas itibariyle de Orta Asya'nın Avrasya'nın kalpgahı olduğu, yani bu kalpgaha egemen olanın Asya'nın, Avrasya'nın tamamına egemen olacağı, Avrasya'nın tamamına egemen olanın da dünyaya egemen olacağı şeklinde Amerikan stratejilerinde bir bakış var. Bu nedenle Orta Asya'ya çok önem veriyor. Bu Amerika'nın meşhur renkli devrim dedikleri turuncu darbeleri de biliyorsunuz işte Ukrayna'da, Gürcistan'da yapılmıştı. Bunların bir benzeri de iki bin dört yılında Kırgızistan'da yapılmıştı. Sonrasında o tersine döndü. Fakat hani Amerika'nın bundan vazgeçmediğini biliyoruz. Nereden biliyoruz? Ee, Ocak iki bin yirmi ikide Kazakistan'da bir renkli darbe girişiminde bulunmuştu Amerika ve o Kazakistan girişiminde bölge denkleminin de etkisiyle hızla bertaraf edilmişti. İşte bu nedenle Orta Asya konusu çok önemli. Buradan hareketle şunu da söyleyebiliriz işin stratejisine girmek açısından. Amerika Orta Asya'ya buralarda renkli devrimlerle oluşturacağı kendine yakın bir hükümet üzerinden buralarda askeri üsler elde etmek istiyor. Bir nevi stratejik işbirliğinden en çok rahatsız olduğu ikilinin, yani Çin ve Rusya'nın ortasına da böyle kama gibi girmek istiyor. Bu aynı zamanda şu anlamada geliyor. Hem Çin'i hem Rusya'yı aynı zamanda çifte çevrelemenin bir aracı haline getirmek istiyor. Kuşkusuz Doğu-Batı hattında bir önemi var Orta Asya'nın ama kuşak ve yol bağlamında yine Rusya'nın Hindistan ve tabii Pakistan, Afganistan bölgenin tamamını düşünürsek buralar açısından da kuzey-güney koridorları açısından da stratejik önemi var. Bu nedenle Amerika bu bölgede mümkün mertebe bulunmaya çalışıyor. Dolayısıyla Amerika'nın bu bakışı nedeniyle Çin'in ve Orta Asya ülkelerinin de deyim yerindeyse bu riski görerek buna göre konumlanmak istedikleri anlaşılıyor. Nitekim bu son liderler zirvesinden önce bir ay önce Nisan'da yapılan Çin-Orta Asya Dışişleri Bakanları toplantısında Orta Asya'nın bir jeopolitik oyun alanı olmadığı, Burada kazan kazan işbirliğine dayalı bir sahanın burasının olması gerektiği temel bir mesaj olarak Dışişleri Bakanlarının toplantısından çıkmıştı. Şimdi aynı yaklaşımın, aynı konu başlığının, aynı güvenlik esasının Liderler Zirvesi'nde de olduğunu görüyoruz. Nitekim Çin Halk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Xi Jinping zirvede önemli bir uyarı yaptı. Benzer uyarıyı Şangay İşbirliği Örgütü toplantısında da yapmıştı. Şimdi burada bir kez daha yaptı ve aynen şöyle dedi. Dış güçlerin bölge ülkelerinin iç işlerine müdahale etmesine ve renkli devrimler sahneye koymasına şiddetle karşı çıkacağız. Evet, yani bu tehdidin, tehlikenin olduğunu e, görüyor Çin ve diğer ülkeler. Yani bitmiş değil. Kuşkusuz Afganistan'dan çekildi Amerika. İşte geçmişte dedik yani Kırgızistan'da turuncu darbe yaptı, o Manas üssü vardı vesaire, bunların hepsi kapandı falan ama Amerika hala buralarda e, bulunabilmek istiyor. Diğer yandan tabii hani Uygur kışkırtıcılığı, Tibet meselesi kışkırtıcılığı, işte Pakistan, Hindistan, Çin üçgeninde Keşmir sorunlarını kaşımak, bütün bunları yapabilmesi açısından da kuşkusuz Orta Asya kritik önemli Amerika açısından. E, öyle olunca da Çin ve Orta Asya ülkeleri de bu kez e, bir takım işbirliği mekanizmaları kurarak bu mekanizmalardan hareketle de bölgenin güvenliğini, barışını, istikrarını sağlamaya çalışıyorlar. E, C artı beş platformunun ana meselesinin bu olduğunu söyleyebiliriz. Tabii işin güvenlik boyutunu konuştuk ama e, kuşkusuz işbirliği mekanizmaları e, sadece güvenlik boyutuyla olmaz. Ekonomi olmadan hiçbiri olmaz. E, ve alınan e, kararlarda da yoğun miktarda ekonomik e, ilişki, işbirliği, destek e, olduğunu görüyoruz. Bunlardan bazılarını sizlere aktarayım. Örneğin Çin'in beş Orta Asya ülkesine üç nokta sekiz milyar dolar e, mali destek verme kararı var. Bu zirvede alınan kararlardan biri. Yine hibeler var. E, bu arada tabii Çin Kalkınma Bankası'yla Orta Asya ülkelerinin, işte Kazakistan'ın, Özbekistan'ın, Kırgızistan'ın ilgili bankalarının yaptığı bir takım anlaşmalar var. İki kredi anlaşması, iki işbirliği belgesi imzalamış durumda bankalar. Yani bu KOBİ'lerden işte tarım, endüstriyel işbirliğine kadar pek çok alanda bir kredi, özel kredi oluşturulmuş durumda Çin Kalkınma Bankası tarafından. Miktarının da şu aşamada on milyar yuan olduğu açıklandı. on milyar yuan da yaklaşık işte bire yedi dersek bir nokta dört bir buçuk milyar dolar civarında. Bu oranda bir kredi oluşturulmuş durumda. Diğer yandan E, girişte de söyledim, işte elli dört mutabakat, on dokuz işbirliği mekanizması e, kuruldu diye. E, bu arada tabii bir Çin Orta Asya e, Daimi Sekreterliği kuruldu Çin'de. E, iki yılda bir liderler zirvesinin e, yapılması kararı alındı. E, ve tabii e, kuşak ve yol bağlamında da e, çok önemli Orta Asya Doğu Batı koridoru açısından. E, burada başlamış ilerleyen projeler var. Bunlardan e, en önemlisinin de Çin, Kırgızistan, Özbekistan Demiryolu projesi olduğu görülüyor. Bu projenin geliştirilmesi konuşuluyor. Burada Kırgızistan Cumhurbaşkanı'nın değerlendirmeleri, Kırgızistan Cumhurbaşkanı Japarov, onun değerlendirmeleri çok önemli. Orta Asya'nın önemini de anlamamızı kolaylaştıran bir açıklama. Japarov bu projenin, yani Çin, Kırgızistan, Özbekistan Demiryolu projesinin Orta Asya'yı Türkiye üzerinden Avrupa'ya ve Orta Doğu üzerinden de Kuzey Afrika'ya bağlayacağını, birleştireceğini söylüyor. Dolayısıyla kuşak ve yolun tam da hedefindeki bir konu. Afrika, Avrupa ve Asya arasında bir entegrasyon. İşte bu projede Çin, Kırgızistan, Özbekistan Demiryolu projesi de Türkiye üzerinden Asya'yı ve Orta Asya'yı Avrupa'ya, Orta Doğu üzerinden de Kuzey Afrika'ya bağlayacak böylesi önemli bir proje. Bu arada tabii Kazakistan'da Kuşak ve Yol'un ilk kez on yıl önce Xi Jinping tarafından ilan edilmesi, işte Xi'an merkezli bu zirvenin yapılıyor olması, bunların hepsinin tabii toplamda önemli sembolik anlamları var. Şimdi tabii burada birkaç noktaya daha değinerek e, tamamlayalım. Türkiye'ye e, bunun yararı ne olur? Çünkü bir yandan da hani Orta Asya ülkeleri denince Türkiye'de de bazı siyasal kesimlerin yani orası sanki hani Türklük kimliği üzerinden kendi nüfuz alanlarıymış gibi hani oraya başkasının en ufak bir ilişki kurmasından tüyleri ürperenler var. Böyle bakmamak lazım. Doğru, bir Türk Dünyası Teşkilatı da kurulmuş vaziyette. Ama hani bu Türk Dünyası Teşkilatı ile Çin'in Orta Asya ülkeleriyle yaptığı bu, oluşturduğu bu platformu karşı karşıya gelen yapılar gibi değerlendirmek doğru değil. Tam tersine bu aslında birbirini destekleyen, bütünleyen yapılar olarak e, görülmeli, görülecektir de zaten. E, çünkü netice itibariyle e, Türkiye'nin Orta Asya ülkeleri ve Orta Asya ülkelerinin Çin'le yaptığı ilişkilerden toplam bir Avrasya geniş sahası açısından e, bir derinlik kazanılarak işbirliği alanı oluşturulmuş olacaktır. Kaldı ki Kuşak ve Yol zaten Türkiye'yi de kapsayan bir proje. Dolayısıyla Orta Asya'yı Türkiye'ye bağlamak, Türkiye üzerinden işte Avrupa'ya giden bir yol izlemek, bütün bunlar Türk dünyası ile Çin'in Türk dünyası ülkelerinin de içinde olduğu Orta Asya ülkeleriyle ilişkilerini derinleştirmesi birbirini destekleyecek projeler olarak değerlendirilmelidir. Kaldı ki burada temel mesele şu, jeopolitikçi yaklaşımlardan uzak durmak lazım. Hep jeopolitiğin emperyalist ideologların daha çok dayanarak kullandığı bir yöntem olduğunu söylüyoruz. Bu çünkü eni sonu bir yayılmacılığı getiriyor. Siz harita üzerinden, coğrafya üzerinden salt politika üretmeye kalkarsanız sınıfları, tarihi, dostluğu, işbirliğini, kolektif güvenliği bir yana bırakıp salt kendi jeopolitiğiniz üzerinden hareket ederseniz, işte geçmişte Almanların yaptığı gibi, sonrasında emperyalist Amerika'nın yaptığı gibi jeopolitik bakışlar neticede savaşlar getirir. Ve öyle olduğu için de işte satranç tahtası muamelesi görüyor Orta Asya. Şimdi tersine jeopolitikçi bakışları bir yana bırakıp kolektif güvenlikçi anlayışla Orta Asya'ya bakmak lazım. Jeopolitikçi bir anlayışla baktığınızda işte Amerika'nın gördüğü gibi Orta Asya'yı satranç tahtası, oradaki Orta Asya e, ülkelerini de satranç tahtasındaki piyonlar, işte başka taşlar, atlar, filler olarak görürsünüz en fazla. Oysa tüm bu ülkelerin hepsini birbiriyle eşit egemenliğe sahip, Çin'le de eşit, Rusya'yla da eşit, Türkiye'yle de eşit ülkeler olup, olarak görüp Orta Asya'nın da birlikte işbirliği yapılarak önemli bir güvenlik tehditlerini bertaraf edilecek alan olarak görmekte fayda var. Emperyalizmin buraya ilgisini demin anlattık. Bir boyutunu daha koyarak öneminin altını çizmiş olalım. Orta Asya dünyanın, hele de şimdi çip savaşları bu kadar kızışmışken daha da önemli hale geldi. Dünyanın en önemli az bulunur nitelikteki kritik minerallerinin ana yatağı. İşte bu bakımdan da Orta Asya'nın önemi var ve buraların bir işbirliği alanıyla bir güvenlik kuşağına dönüşmesi tüm Asya'nın, tüm Avrasya'nın lehine olacaktır. Asya yüzyılında birlikte yükselecek iki yapı olarak görüp C artı C beş platformuyla Türk dünyası, Türk devletler topluluğunu birlikte birbirini bütünleyen yapılar olarak görerek hareket etmekte sayısız yarar var. Evet, şimdilik bu kadar. Bir başka yayında görüşmek dileğiyle.